Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bana çok yani bir bildirim geldi. Ne bildirimi diye uyandım. Dırırık tık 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 diye ses çaldı. Neyse. Şöyle bir bildirim arkadaşlar. Ben bugün bir yerde çalışacakmışım. O yüzden de markete gidiyoruz. Şimdi üstümü değiştireceğim. Arkadaşlar hava güneşli ama yağmur yağıyor. Ay çocuklar sevinecek gökkuşağı çıktı ama. Hava güneşli ve yağmurlu olursa gökkuşağı çıkar. Ve ben şimdi soğuk şey. O kadar ayarladım yani. Ama bizim içerisi çok sıcakmış. O yüzden ben içeri de yedek kıyafet alıyorum kendime. Çünkü çok sıcakmış içerisi. Bunu seviyorum. Benim yağmurluğum çünkü. Arkadaşlar bu benim yağmurluğum. Ben diyorum. Benim yağmurluğum. Bir de yedek kıyafet alacağım. Hangisini alsam ya? Benim böyle bir kıyafetim var. Hamur değil. Üstü beyaz olmalıymış. Benim beyaz çok böyle bir üstüm var. Bir de aslında yok benim başka. Bir de şu göbek açık olan var ama ben tercih ediyorum. Kesinlikle spor. Kesinlikle göbek açık değil mi? Neler şu an laf eder diye. Şimdi gidip çantamı alacağım. Çanta vardı sanırım ama ben yine de alayım. Ama aşağı inip telefonumu da alacağım. Bugün bakıcı çocuklarda. Aslında çocuklar okula gidecek. Küçük yavrucaklar da bakıcıya. Bakalım buradan al. Şimdi ben şey yapıyorum. El kremimi de süreceğim. Bu aralar çok bronzlaşıyorum. Ama niye bilmiyorum. Bunu kullanıyorum. Ve olmazsa olmazım. Evet, gidebiliriz. Aşağı kata. Of ya. Buraları da düzenlemek çok zor arkadaşlar yani. Şimdi öf bir dur şurada. Şuradan hemen şey alayım. Şurada biz bir şey unutmuştuk ha. Bunun içine. Birazcık. Yok bunlardan.
Şeftali alıyorum. Bir de şurada şeyim vardı, onu alıyorum. Enerji içeceği. Enerji içeceğini ben çok tüketiyorum. Ben yemek yedikten sonra birkaç ara veriyorum öyle. Şimdi herkes uyuyun. Zaten eşimin anahtarı var. Eve girmek için. Çocukları alacak, eve girecek. Ben birazcık geç geleceğim. O yüzden de hemencecik. Öf ya, ne zaman gelecek şu kız? Bir bekleyemedik. Neyse. Allah gelmiş. Merhaba, merhaba. Şimdi kızım ben yukarı çıkacağım. Dışarı çıkıp yukarı çıkacağım. Bizde yukarı var merdivende dışarıda. Ben oraya çıkacağım. Birazcık dinleneceğim, tamam mı? Eğer bir hırsız mırsız girmez zaten buraya. Tamam amcacığım. Amca dedim ama yok yok dedi. Şu an. Ay ne değişik bir adam. Neyse. Of, çok sıcak. İçerisi bildiğimiz kadar sıcakmış ya. Hiç acıkmadım. Ben burada birazcık kısa göründüm ama. Arkadaşlar şimdi geldim. Gelin bir turlayalım. Burada hediye paketi var. Burada elmalar satılıyormuş. Şekerler ve poşetler var. Ondan sonra burada et var. Burada soğuk ürünler var. Bunun adını pek bilmiyorum ama galiba salyangoz gibi bir şey bu. Solucana benziyor. Solucan herhalde. Balık var. Tavuk var. Tavuğun elini almışlar. Sucuk var ve et var. Burada da böyle ürünlerimiz var. Cips var. Pizza hamuru var. Sandviç hamuru var. Burada da pirinçler var galiba. Makarnalar. Gevrekler ve reçeller var. Ekmeklerimiz var. Kruvasan falan. Burada da sepetler var yine. Meyveler var. Sebzeler. İşte bir tane altın var ama o çocuklar için galiba. Ben onu atayım. Çok değişik. İçecekler, mavi içecekler, sarı içecekler, kırmızı. Şurada taçlar, tokalar var. Burada peçeteler var falan filan. İşte ayıyı donat. Burada içecekler, peynirler, zeytinler, işte zeytin yok ama neyse. Şimdi ilk müşterimizi bekleyelim bakalım. Ben o sırada telefonuma bakayım ya. Çünkü kendisi çok uzun sürer.
Ay merhaba. Ay hoş geldiniz. Arkadaşlar birileri gelmeye başladı bile. Buyurun. Biz alışveriş yapacağız. Tamam. Hadi oğlum, bize sebze lazım. Tamam anne. Kızım gel. Ay şuradan. Arkadaşlar birileri gelmeye başladı bile. Telefonumu bırakayım şu yukarı. Heh, 3 paket makarna alacağız. Tamamdır, bu kadar yeter. Merhaba, biz aslında evde de var bizim de. Ay hanımefendi, ne yaptınız, ürünleri dağıttınız? Ya çok özür dileriz. Yok, önemli değil işte. Kalsın hepsi. Tamam, makarnalar var. Ay anneciğim, biz sadece pizza hamuru alacaktık. Merhaba, bu pizza hamuru ne kadar bakalım? 50 lira. Tamam, ben de şöyle vereyim. Buyurun. Neredeydi bu? Ay, tamam. Tutturdu çocuklar çikolata sütü diye. Ne kadar? Onlar 20 TL. Tamam. Oğlum şurada muzlar nerede? Heh. Muz alacağız. Bir paket. Bir de yok, başka da bir şey yok. Tamam. Ya da bunun oldu olmasın. Merhaba, ben muz alacaktım. Ne kadar? Bakalım, tartalım. Onlar 150 kilogram. 150 kilogram. Bir dakika. 5 kilogram onlar. Tamam. O zaman ben size şöyle 5 lira vereyim. Tamam. Of ya, neredeydi bu tuvalet? Ay neredeydi bu? Merhaba, buyurun. Şu şeylerden vardı yani böyle renkli renkli şekerler. Nerede onlar? Ah, burada onlar. Ne kadar? Onlar bakalım. 24. Bunlar 3 lira. Ha, teşekkür ederim, o zaman aldım.
Evet arkadaşlar, bana dün bütün numaralarını yazdılar. Aa, birisi arıyor arkadaşlar. Merhaba evladım. Merhaba teyzeciğim. Şey, ben sana liste yollayayım, sen onları al, tamam mı? Tamam teyzeciğim. Tamam hadi. Ay yolladı. Neyse. Ne istemiş? Süt, sade süt, peynir, 2 tane yumurta, makarna 2 tane, hatta evet 2 tane istemiş. Sonra 2 ekmek, bir tane ananas, bir tane de reçel. Tamam. Ne kadar tuttu? Merhaba evladım, beni yolladı, ben eşiyim onun. Tamam, buyurun o zaman şöyle. Teşekkür ederiz. Ne kadar? Bunların hepsi 100 lira tuttu. Temassız ödeyeceğim. Tamam, bye. Arkadaşlar az önceki gördünüz mü? Ay öğlen olmuş, yağmur durmuş, oh be, sonunda yemek yiyebilirim. Yarısını da sonra yerim, paketleyeyim ben bunu. Tamam. Birkaç dakika sonra. Allah tövbe bismillah, uyumaya dalacaktım ya. Merhaba. Merhaba. Ben şimdi çocuğumu yollayacaktım da çocuğum bir şeyler alacak. Tamam. Tamam, gelsin o zaman. Merhaba, beni annem yolladı. Ha tatlım. Buyurun al istediklerini. Annem ne istemiştim? Abla. Efendim tatlım. Şunlar ücretsiz mi? Evet, onlar ücretsiz. Tamam.
Tamam. Aa, şeker istemem. Aa, bunu da istemem. Bunu da istemem. Bunu da. Heh, bunu isteyeyim. Alayım bunu. Tamam abla, aldım ben. Tamam başka. Abla şu mısır gevrek değil. Tamam. Annen ondan mı istedi? Evet tamam. Al. Sepeti buraya koy. Sen annenin istediklerini al. Annem şuradan bir tane istedi. Allah hepsini yiyorum ben de yani neyse. Annem bir balık istemişti. Hatta iki balık. Tufa peynir istedi. Bir tane. Abla kahveler nerede? Kahveler burada tatlım. Kaç tane? Bir tane. Tamam. Heh, bir de annem aşk şunu içiyordum. Annem bir de şey istemişti. Bundan kavun galiba bu, evet kavun istedi. Bunlar anne. Bunlar. Tamam tatlım. Bunların hepsi 200 lira tuttu. Tamam. Dedim. Al, al abla. Teşekkür ederim tatlım. Bay bay. Bay bay. Pişka pişka pişka. Merhaba. Merhaba. Şey ben bir şeyler alıp hemen çıkacağım. Tamam buyurun. Donat. Bunu çilek yok ben çilek. Bir de şurada cips var. Ne kadar tuttu? Ha bir de şey alacaktım ben. Ha şurada. Ve anan ve üzüm. Merhaba. Buyurun. Teşekkür Allah beni. Merhaba, ben bunları alacaktım tabii. Hemen koyayım hepsini. Görüşürüz. Çok Şükür. Selam selam. Bunu istemişti annem. Bir de ekmek, tamam. Merhaba, ne kadar tuttu? 150 lira. Teşekkür ederim. Ah ya, meyve yiyeyim bari. Arkadaşlar gördüğünüz üzere her şey çok iyi gidiyor. Market, market. Hoş geldiniz. Buyurun. Ya ben yeğenime hemen doğum günü hediyesi alacağım da. Tabii buyurun hemen alın. Birazdan kapıyı açacak. Tamam. Yok, bunu sevmedim. Bunu da sevmedim. Bunu da. Yoksa hiç. Evet, bu olur. Bakayım başka neler varmış. Bu da olmaz. Bu da olabilir. Tamam. Yok, bunu almam. Tamam. Hayır. Aa. Bu da olmaz. Tamam, bunlar yeter. Ya da ben bunu almayayım. Merhaba, ben bunu alacaktım. Ne kadar? Onlar 20 TL. Bir paket yaptırabilir miyim tabii? Yok, bu renk istemez. Yani.
Tamam oldu. Bay bay. Bay bay. Mesai saati bitti arkadaşlar. Benim cidden çok yoruldum. Şimdi bakalım ne oldu. Arkadaşlar önce şey geldi. Biliyorsunuz ki ilk başta burada bir adam vardı ya, o geldi. İşte bitti dedi. Ben de şimdi gidiyorum, elime içeceğimi de alayım. İçeyim azıcık. Bitirdim arkadaşlar. Hava çok soğuk. Tamam. Gidebilirim. Geldim sonunda ya. Şarja takayım telefonu. Bunu da artık yıkayayım. Of ya, sonunda bunu da yıkadım. Of. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha fazlasını istiyorsanız kanalıma hemen abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada Tokalife çiçeklerine ve Tokalife limona abone olmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay.